Merhaba arkadaşlar, sizlere buzdolabı üzerinde bulunan tuşların ne işe yaradığı hakkında kısa bir video paylaşacağım. Üst taraftaki tuş soğutucu bölümünü 2 ile 8 arasında olan rakamları temsil etmektedir. Tuşlara basmadığımızda sabit bir şekilde seçtiğimiz mod girmektedir. Kışın 8 derece, yazında 2 derece olmak üzere istediğiniz rakamlara, tabi ortada 4-5 de yapıp değiştirmeyebilirsiniz. Ama benim düşüncem yaz aylarında 2, kış aylarında da 8, ama dolabınız çok donduruyorsa onu 4 ya da 6'da da ya da 8'de de devamlı kullanabilirsiniz. Aynı şekilde de soğutucu bölümünde, dondurucu bölümünde de eksi 16 ile eksi 24 arasında değişmektedir. Hızlı dondurma fonksiyonu da var. Bunu ilk ürün malzemeleri koyduğunuzda kullanabilirsiniz, hızlı bir şekilde dondurması için. Onun dışında normal eksi 16 ya da eksi 24 arasında bir rakam seçebilirsiniz. Ben 16'yı tercih ediyorum genelde. Onun dışında ekonomik modumuz var. Ekonomik moda bastığımızda ürünümüz sabit bir şekilde soğutma ve dondurma yapıyor. Oradan çıkarıp tatil moduna girdiğimizde tatil modunda da gördüğünüz gibi soğutucu bölümünde çizgiler çıkmaktadır. Herhangi bir soğutma işlemi yapmadığını, dondurucu bölümünde 18'de. Bu da demek oluyor ki tatile giderken soğutucu bölümünü boşaltıp o şekilde gitmemiz gerekiyor. Ondan da çıkarıp normal ayarımıza getirelim. Ürününüzde Wi-Fi özelliği var ise onu da üstteki tuşlara M tuşuna basıp tutup sinyal sesini duyduktan sonra tabi normalde bir Wi-Fi simgesi de görünmesi lazım. Şuralarda benim ekran camı kalın olduğu için görünmemekte. Bunu değiştirmedim. CF yazını gördükten sonra evin aklı uygulamasına girip Wi-Fi kurulumunuzu da gerçekleştirebilirsiniz. Ola ki böyle bir şeyle karşılaştınız. Wi-Fi'de kurmak istemiyorsunuz ya da evinizde yok. Bunu da bozuldu olarak düşünmeyin. Tekrar şu iki tuşa basarak Wi-Fi'den çıkartıp ürününüzü kullanabilirsiniz.